Son misafirleri de uğurladık.
Murat, tekrar tekrar aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama... Bak biz sadece senin için endişeleniyoruz. Tek istediğimiz şey senin mutlu olman.
Annen haklı. O kız yüzünden kendini harap ettin, farkında mısın?
Başından belliydi böyle olacağı. Hasretle olmuyor işte, bunu sen de gör artık.
Zararın neresinden dönsen kârdır.
Aynen öyle. Unut gitsin.
Bu kadar basit değil mi? Unut gitsin. Olmuyorsa olmuyordur. Vazgeç. Kendini üzme.
Ne dememizi bekliyorsun? Hasrete verdiğin emeği hepimiz biliyoruz. Ama bir de onun yaptığına bak. Senin kıymetini hiçbir zaman anlamadı. En ufak bir olayda çantasını toplayıp gidiyor. Ne kariyer, ne müzik, ne başarı. Hiçbir şey umurunda değil onun.
Sence bu ne kadar önemlidir anne? Kariyer, başarı, alkışlanmak, müzik.
Çok önemli. Şu an bu noktaya müzik sayesinde geldin.
Şu anda ben hangi noktadayım peki?
İnsanın sevdiği böyle bir şey yapınca daha çok koyuyor değil mi kız?
Çok güveniyordum Murat Hoca'ya. O beni üzmez diyordum. Ama üzdü işte.
Ama be, üzülme, boş ver. Barışırsınız inşallah. Barışacaksınız değil mi?
Çok kalbimi kırdı abla.
Kız bak parmağımda ne var?
Aa, yüzük?
Yok, conta. <laughs> Allah seni. <laughs> Kız taktı en sonunda. Dedim bak Kobrettin dedim. Bu gece yüzüğü taktın taktın. Takamadın artık beni rüyada görürsün dedim.
Öyle mi dedin sahiden?
Evet öyle dedim. Aman kız sen de görmeyeli ama saftirik oldun be.
Aman abla sen de anlatmadın ki şunu bir doğru düzgün. Ne zaman taktı, nasıl taktı, takarken ne dedi?
Kız, senin telefonun bu çalıyor.
Murat Hoca'dır. Açmayacağım.
Sen kesin görüşmeyecek mi şimdi bu Murat Hoca'yla?
Görüşmeyeceğim.
Hasret, belki adam sahiden iyiliğinde söylememiştir sana bir şey. Hani sen hep dersin ya Murat Hoca her şeyin en iyisini bilir diye.
Yok. Bu sefer bilemedi ama işte. Bu sefer yanlış yaptı kendisi.
Murat? Murat! Murat! Murat nereye gidiyorsun? Murat!
Sensiz yıllar ardarda sıralansa, aşk bu beni bu hale koysa da, kalbim dursa da, yaralansam da, kaderim razıyım bu cezaya. Sensiz her şey yalnızlık olacak. Bu romanda tek bir şey yazacak. Artık bir tek dün, o karanlık gün ve de acıtan bir sis kalacak. Sensiz yıllar ardarda sıralansa, aşk bu beni bu hale koysa da, kalbim dursa da, yaralansam da, kaderim razıyım bu cezaya.
Kız, korktun mu? Buz gibi olmuşsun.
Ay yok be, ne korkacağım. Siz varsınız ya.
Ay şuna bak, sıçana dönmüş, kurban olurum sana kız. Ablasının gülü, gülü, gülü.
Ne oluyor ya öyle sarmaş dolaş?
Ay gel buraya, gel gel, kıskanma gel cücük.
Kıskanırım bak.
<laughs> Ay dur lan. <laughs> Kız biz böyle iyiyiz be.
İyiyiz değil mi? Değil mi?
Vallahi iyiyiz. Üçümüz de şey gibi olduk.
Ne gibi?
Vardı ya.
Metin Ali Feyyaz gibi mi?
Yok lan o değil.
Yok be, üç silahşörler. Ha, üç silahşörler.
Ha, üç silahşörler. Atos, Portos, Kandiros.
Ya.
<laughs> Bu da hemen bozulur ha. Kız Hasret.
Hı?
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok.
Söyle.
Şimdi bu Murat Hoca var ya.
Abla.
Ne ablası be Hasret'im be? Adamın sende emeği çok. E bir dinleseydin.
Neyini dinleyeceğim ben onun? Kendi konserinin iptal olmasından korktu. Bana onun yaşadığını söylemedi. Benim duygularımı hiçe saydı abla, neyini dinleyeyim?
Murat Hoca.
Abla. Kim geldi?
Konuşmak istiyorum.
Niye?
Hasret bize bunu yapma.
Ben bir şey yapmadım.
Hasret. Geri dönmeyecek misin?
Hayır. Geri dönmeyeceğim.
Yine de bir şey bilmeni istiyorum. Bunu kendim için yaptığımı düşünme. Tek düşündüğüm senin geleceğindi. O konser senin için yeni bir başlangıçtı. Eğer sana annemin yaşadığını söyleseydim...
Seni anlıyorum Murat Hoca.
Seni anlıyorum. Müzik senin için çok önemli. Ama keşke sen de beni anlasaydın. Benim hayatımda müzikten, o sahneden, alkışlanmaktan daha önemli şeyler olduğunu görebilseydin. Hayal bile edemeyeceğim şeyler yaşattın bana. Rüya gibi. Bizim gibi insanların, yani biraz kenarda duran insanların en çabuk öğrendikleri ne biliyor musun? Kimseye güvenmemek. Ama ben sana çok güvendim. Zor güvendim ama çok güvendim. Keşke anne özleminin benim için ne demek olduğunu anlayabilseydin. Ben artık geri gelmeyeceğim. Her şey için teşekkür ederim.
Bu kadar mı?
Bu kadar.